Merhaba, bugün çok lezzetli bir tava böreği hazırlayacağız. iki adet rendelenmiş havuç, bir adet pırasa küçük küçük doğradım. bir adet rendelenmiş patates, iki adet yumurta, ardından bir çay bardağı mısır unu. Baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber kullanacağız. Karıştırmaya başlayalım. Biraz karıştıktan sonra içerisine çeyrek çay bardağı da sıvı yağ ilave edeceğim. Tabii unu en başta da ilave edebilirsiniz. Herkesin çok seveceği çok kolay bir tava böreği oluyor arkadaşlar. İçerisine un kullanmadan mısır unuyla oldukça lezzetli. Sıvı yağımızı ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Fazla yağ kullanmanıza gerek yok. Farklı malzeme de kullanmanıza gerek yok. Yeteri kadar kıvamına geliyor zaten. Evde bulunan kış sebzeleriyle oldukça lezzetli bir tava böreği. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Deneyenlerden yorum ve görüşlerini mutlaka bekliyorum. Bu tarifle ilk defa beni izliyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kıvama gelmesi gerekiyor. Tavamı bir yemek kaşığı sıvı yağ ile yağlıyorum. Yağ her tarafına gelsin. Daha sonra da hazırlamış olduğumuz harcın tamamını tavaya koyacağız. Benim kullanmış olduğum tava orta boyda arkadaşlar. Beni hangi ülke ve şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok merak ediyorum ve yorumlarınıza çok değer veriyorum. Tarif hakkında her yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Harcımı tavama aldım ve spatulun tersiyle düzeltiyorum. Ve artık ocağımın üzerine böreğimi alıyorum. Ocağım kısık ateşte ve kısık ateşte kapağını kapatmadan yüzü kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Arada kontrol etmeyi unutmayın ve bu şekilde sallamayı da ihmal etmeyin, yapışmasın. Ve kontrol ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kızarmaya başladı. Uygun bir tabak veya düz kapak yardımıyla ters çevirelim. Ve tekrar tavamızın tabanını bir yemek kaşığı sıvı yağ ile yağlayalım. Böreğimize yerleştirelim. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kızardı arkadaşlar. Sizlere de mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen küçük bir emoji olsa da bırakmayı unutmayın. Bu tarafını da pişirdim ve uygun bir servis tahtasına alıyorum. Dilimleyerek servis yapıyorum. İçerisinde un bulunmadan çok lezzetli ve besleyici harika börek arkadaşlar. Her öğüne kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz.
Servis tabağın içerisine alıyorum ve üzerini yoğurt ve biraz pul biberle veya toz biberle süsleyebilirsiniz. İsterseniz sade tüketebilirsiniz. Oldukça lezzetli oluyor. Mutlaka bu tarifi bu şekilde denemelisiniz. Tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.